Sen bir ırmaktın yar, ben de okyanus. Nedense bir türlü akmadın bana. Sen bir çiçektin yar, ben de bir fanus. Bekledim yıllarca, açmadın bana. Bahçem yeşiline hasret kalmıştı. Gönül ne var ne yok çöpe atmıştı. Falında yollar hep sana çıkmıştı. Bekledim yıllarca, akmadın yar. Medet umdum hacıyla hocadan. Gelsin dedim pencereden, bacadan. Her gün sordum senin mektubunu postacıdan. Bekledim yıllarca, yazmadın yar. Nasıl isyan etmez söyle bu gönül. Hasretin bir kor, sevdan bir ömür. Ellerin piyango, gözlerin ödül. Bekledim yıllarca, çıkmadın yar. Saçların şelale, yüzün cennetim. İnan başkasına yoktur minnetim. Yağmurun içime akar zannettim. Bekledim yıllarca, sızmadın bana. Güç yetmiyor akıp giden zamana. Aldanıyor insan aşkta yalana. Can verirdim senin bir selamına. Bekledim yıllarca, salmadın bana. Herkes iz bırakır bastığı yerde. Hatırla her daim düştüğüm derde. Bir gün merak edip beni de nerede? Bekledim yıllarca, sormadın bana. Hesapsız sevmenin bedeli miydi? Bilmem ki bahtımın kederi miydi? Yüzün şarkıların en güzeliydi. Bekledim yıllarca, çalmadın bana. Bekledim yıllarca, çalmadın bana. Çalmadın.